Herkese selam arkadaşlar. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Yüksel'in Sunumu YouTube sayfasına hoş geldiniz arkadaşlar. Mutfaktayım. Çok güzel şöyle krem peynirle börekler yapıyorum. Çok kolay ve pratik. Çocukların beslenme çantası için benim gibi yapıp koyabilirsiniz. Hadi buyurun tarife geçelim arkadaşlar. Malzeme listesi açıklama kısmında olacak her zamanki gibi. Şeker, maya, süt ve su. Çok sert bir hamur istemiyoruz arkadaşlar. Bir çay bardağı sıvı yağ koyuyorum. Yağını birazcık daha eksik de koyabilirsiniz arkadaşlar. Siz kendi e, mesela ne kadar çok yapacaksınız, az yapacaksanız bu ölçülerden birer çay bardağı da yapabilirsiniz. Benim bu kalıplar her zaman anlatıyorum videolarda arkadaşlar. iki yüz mililik su bardağı ölçüsünde arkadaşlar. Onun için e, benim için de böyle tarif paylaştığımda koyması rahat oluyor. Ayrı ayrı bardaklara un koymak zorunda kalmıyorum arkadaşlar. Yaklaşık üç su bardağı iki yüz mililik. Dediğim gibi klasik hepimizin evinde olur ya, el altında sürekli kullanırız. iki yüz mililik bardaklardan koydum. Bir tatlı kaşığı tuz koydum ve hamuru yoğuruyorum. Biraz videoyu hızlandırıyorum arkadaşlar. Ee, çok fazla böyle yoğurma kısmında sizi sıkmak istemiyorum. Yaklaşık iki yüz mililik bir su bardağı su e, bardağı un ilave ediyorum tekrar ve yoğuruyorum. Hamurun kıvamı bu şekilde oldu. Üstünü kapatıp dinlendiriyorum. Ben de mutfağı toplayacağım. Hamurum dinlenene kadar bakalım. Şöyle isterseniz ılık fırına da koyabilirsiniz. Zamanınız yoksa, hızlı mayalansın istiyorsanız. Hamurum çok güzel mayalandı arkadaşlar. Kabarcıklara bakar mısınız? Süt ve su ılık olduğu zaman hamur daha güzel mayalanıyor. Şöyle büyükçe parçalar alıyorum arkadaşlar. Küçük olmayacak. Yani yaklaşık iki yumurta büyüklüğünü tek beze olarak düşünün. Şöyle büyükçe bir portakal kadar hamur alıyorum. Öyle daha anlaşılır bir şekilde olur. Kurumasın diye üstüne şöyle bir buzdolabı poşetinden kapatıyorum.
Hamuru unlayıp açıyorum. Oklava kullanamayanlar merdane ile de şöyle vura vura inceltebilirler. Mayalı hamur olduğu için hiç sıkıntı olmayacak arkadaşlar. Çok ince de olmayacak. Çok kalın da olmayacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi nazar ettim hamurumu. Çok güzel diye diye arada bir yapışabiliyor. Mayalı olduğu için de tabii ki yapışmaya daha müsait. Bu genişlik yeterli olacak arkadaşlar. Üstüne de bir çay bardağı tereyağı, bir çay bardağı da sıvı yağım vardı arkadaşlar. Onları şöyle hafif erittim. Tereyağı sıcak değil, sadece eriyene kadar üstüne de bir çay bardağı sıvı yağ gezdirdim. Şöyle üç dört yemek kaşığı kadar döküyorum üstüne. Her yerine gelecek şekilde sürüyorum. Şöyle alttan üstten güzelce kapatıyorum. Üstüne de bir tatlı kaşığı kadar tereyağı ekliyorum. Tereyağı sıvı yağ karışımı. Düzeltelim. Şimdi bu hamurun üstünü kapatıp dolapta soğumaya bırakacağım arkadaşlar. Çünkü sıcakken açılması sıkıntı. Dediğim gibi ne kadar soğursa, aradaki tereyağı donarsa o kadar rahat açabilirsiniz. Ben de zaman bulana kadar koyacağım arkadaşlar. Diğer bezeyi de aynı şekilde açtım. Dolapta beklettim. Mutfağı biraz toparlayana kadar onlar da dinlendi hamurlarım. Ve kıvam, görüntü bu şekilde arkadaşlar. Şöyle merdane ile çok fazla e, yırtmadan, çünkü aralarını yağladığımız için baloncuklarından da belli oluyor. Şöyle hafif hafif açıyorum. Dikdörtgen bir hamur olacak. Şöyle arada bir de çevirirseniz katları istediğiniz şekilde, istediğiniz genişlikte olacaktır. Şöyle elimle köşelerini hafif düzeltiyorum. Üstüne arkadaşlar bunun e, krem peynir süreceğim. Hangi marka olduğu önemli değil. Elinizde hangi krem peyniri varsa şöyle bir spatula yardımıyla her tarafına eşit bir şekilde sürüyorum.
Hamuru yırtmadan sürebilirsek iyi olacak. Hamurun ortası yağlı katlar olduğu için hemen yırtılmaya müsait arkadaşlar. Onun için yavaş yavaş sürelim. Şimdi kesme aparatıyla iki parmak genişliğinde kesiyorum. Şöyle ince şeritler olacak. Çok sıkı olmayacak şekilde bunu da sarıyorum. Hepsini aynı şekil sarmaya devam ediyorum. Hem besleyici arkadaşlar, hem de kendiniz yapıyorsunuz. İçinde ne olduğunu biliyorsunuz. Gerçek tereyağı kullanıyorsunuz ve krem peyniri sürdüğünüzde istediğiniz başka bir peyniri de arkadaşlar biraz sütle açıp arasına sürebilirsiniz. Ama ben peynirim vardı. Krem peynir gerçekten de lezzetli oluyor. Katları daha güzel ortaya çıkıyor. Zaten son halini göreceksiniz. Dediğim kadar varmış diye, ama lezzeti harika oluyor arkadaşlar. Hepsini aynı şekilde yaptım. Şimdi güzelce tepsiye diziyorum. Önceden ısıtılmış. Ee, kendi fırınınıza göre ayarlayın arkadaşlar. Hani ben her zaman diyorum önceden ısıtılmış ama benim fırın mesela çok güzel pişiriyor. Ee, ben onun için yüz seksen benim için ideal oluyor. Ama böyle peynirli olduğu zaman hemen üstü yanmasın diye derecesini düşürüyorum. yetmiş beşe yüz yetmiş beş derecede e, önceden ısıtılmış fırında pişiriyorum. Zaten otuz beş dakika, otuz otuz beş dakika arası pişiyor arkadaşlar. Ama siz kendi fırının dilinden kendiniz daha iyi bilirsiniz. Elimle hafif bastırıp üstüne kalan tereyağı ve sıvı yağ karışımını sürüyorum. Burada tamamen size kalmış arkadaşlar. Yumurta sarısıyla da çok güzel oluyor. Onu da denedim. Ama ben kalan yağı değerlendirmek için üstüne sürüyorum. Dediğim gibi siz yumurta sarısı da sürebilirsiniz. Ve fırına gitmeye hazır arkadaşlar. Çok hızlı bir şekilde piştiler bile. Keşke gerçekten böyle olsa. Ama öyle bir şey yok. Yaklaşık otuz otuz beş dakika pişti arkadaşlar. Katları çok güzel, lezzeti daha bir güzel arkadaşlar. Peynir o kadar yakışıyor ki mutlaka sizler de yapın. Kanalıma abone değilseniz abone olun.